Merhaba, ben Dialog Göktürk Gayrimenkul Danışmanı Emre Baş. Bugün sizlere Küçükköy'deki portföylerimizi tanıtacağım. Ama bu portföyleri tanıtmadan önce sizlere Küçükköy hakkında birazcık bilgi vermek istiyorum. bin beş yüzlü yıllarda Fatih Sultan Mehmet'in Midilli Adası'nı fethetmek üzere harekete geçtiği dönemde bu bölgeye Yeniçeriler yerleşiyor ve Yeniçeriler bu bölgede yaşamaya devam ediyor. Daha sonrasında bin dokuz yüzlü yıllarda Balkanlardan göç alan bölgeye Boşnaklar ve Serezliler yerleşiyor. Şu anda daha çok Boşnaklar bu bölgede yaşamakta ve buraya küçük bir Boşnak köyü de diyebiliriz. iki bin on beşli yıllarda bölgede e, sanatsal aktiviteler, kültürel çeşitlilik artarak e, devam ediyor ve bölge gitgide e, turizme daha da yaklaşıyor. Bölgedeki taş evler, taş binalar restore edilerek butik otellere, kafelere, e, sanat galerilerine dönüştürülüyor ve bölge e, gelişim göstermeye devam ediyor. E, şu an size portföylerimizi göstereceğim ama bir küçük bilgi daha sunmak istiyorum. E, bölge e, dünyaca ünlü Sarımsaklı plajlarına iki kilometre uzaklıkta ve Ayvalık merkeze beş kilometre uzaklıktadır. Şimdi hep beraber köyün çarşısına doğru ilerleyelim ve size çarşının tam kalbinde olan portföylerimizi gezdirmeye başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi Küçükköy çarşıya çok yakın, çarşının tam kalbinde. iki yüz doksan metrekare bahçe içerisinde iki artı iki bir portföyümüz. Kaloriferli ve butik otel yapımına çok uygun. Ee, gelin sizlerle hep beraber portföyümüzü gezelim.
Gördüğünüz gibi portföyümüz Küçükköy'ün tam merkezinde, çarşının kalbinde bir portföy. Dediğimiz gibi iki yüz doksan metrekare bahçe içerisinde oturtulmuş geniş bir bina. E, binanın girişi pimapenle kapatılmış geniş bir giriş. E, banyo, alt kattaki banyomuz geniş, mutfağımız büyük ve bir salonumuz var. Üst kata çıktığımızda e, açık mutfaklı bir salon, iki oda, bir banyo ve e, köyün manzarasını alabilecek bir terasımız mevcut. Sizler, sizler de e, Küçükköy'de herhangi bir portföye ihtiyaç duyarsanız, siz de bu güzel coğrafyada yaşamak istiyorsanız bizlerle diyalogta olun. Görüşmek üzere.